Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere bugün üslü sayılarla ilgili birkaç bir şeyler anlatacağız. Dikkatle dinleyelim. Şimdi burada ne görüyoruz arkadaşlar? 2 üzeri 3 sayısını görüyoruz. 2 üzeri 3. Tabanımız ne? Alt kısımda ne var arkadaşlar? 2 sayısı var. Üst kısımda ne var? 3 sayısı var. Bu tabandaki sayıyı bu kuvvetteki sayıyı belirtir. Şimdi alta da 3 tane 2'yi sıralamışız. Neden? Çünkü kuvvetimiz 3. Biz bu sayıyı 3 defa alacağız. Yan yana çarpacağız arkadaşlar. Pekala. Burada gördüğünüz gibi 2 sayısı pozitif bir sayı. Yani artı. O yüzden bunların önüne artı koymak istemedim. Anlarsınız, bilirsiniz. 2 artı 2 çarpı artı 2 artı 4. Artı 4 çarpı artı 2 artı 8 arkadaşlar. Evet. Hemen bu uygulamayı alttaki bir uygulamayla pekiştirelim arkadaşlar. 2 üzeri 4. Tabanımız ne? Yine 2. Kuvvetimiz ne arkadaşlar? 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 tane 2'yi yan yana getirdik. Ne oldu arkadaşlar? Hepsi pozitif olduğu için sonucumuz da pozitif oldu arkadaşlar. Yani 16. Şimdi tabanımız eksi 2. Kuvvetimiz 3. Şimdi burada sizlere kafanız karışmasın diye, kolay anlayabilirsiniz diye güzel bir benzetme yapacağım arkadaşlar. Farz edelim ki eksiler bizim düşmanımız. Artılar da bizim dostumuz olsun. O zaman şöyle bir şey yapalım. Düşmanımın düşmanı benim neyim olur arkadaşlar? Düşmanımın düşmanı benim dostum olur. Peki burayı dost yaptık. Burada bir düşman daha var. Peki benim dostumun düşmanı benim neyim olur? Benim dostumun düşmanı benim düşmanım olur. O zaman bu sonuç eksi çıkacak. Sonuçta düşmanım oldu. Pekala. Eksileri hallettik. Geriye ne kaldı? Sayılar kaldı. 2, 2, 2. Ne yapacağız burada arkadaşlar? Normal çarpıyoruz. 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 2 8. Ama bizim düşmanımız dışarıdaydı. Hala bekliyor orada. O yüzden ne oldu? Eksi 8 oldu. Şimdi alt kısma gelelim. Bu sefer kuvvetimiz 3'tü. Şimdi kuvvetimiz 4 oldu arkadaşlar. Yani çift tam sayı oldu. Çift pozitif tam sayı oldu. Burada işler biraz değişiyor. Tabanımız yine eksi 2. Kuvvetimiz 4. Artı 4. Hepsini yazdım yani. Yan yana. Şimdi yine az önceki taktikle.
Düşmanımın düşmanı benim dostum oldu. Dostumun düşmanı benim düşmanım oldu. Düşmanımın düşmanıyla benim dostum oldu. O zaman ne oldu arkadaşlar? Dost olarak biz bu savaştan çıktık. Yani bizim burada dostumuz var. Hemen o zaman ikileri çarpalım. 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 2 8, 8 çarpı 2 16 olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Hazır üslü sayılardan bahsetmişken gelin size bir hikaye anlatayım arkadaşlar. Satranç oyunu kaç yıldır oynanıyordur? 100, 200, 300. Şimdi birazcık geçmişe gidelim. 1450 yıl kadar önceye, milattan sonra 570'li yıllarda Hindistan'da satranç oynandığını biliyor muydunuz arkadaşlar? Anlatılır ki bunu bulan bir din adamı şaha ders vermek istemiş. Sen ne kadar önemli bir insan olursan ol, adamların, vezirlerin, askerlerin olmadan hiçbir işe yaramazsın. Hiçbir önemli iş yapamazsın demiş. Şah durumdan memnun görünmüş. Peki oyunu ve dersini beğendim. Dile benden ne dilersen demiş. Din adamı bu olay üzerine şahın alması gereken dersi hala almadığını fark ediyor ve bir miktar buğday istiyorum demiş. Sana bulduğum oyunun birinci karesi için bir buğday, ikinci karesi için iki buğday, üçüncü karesi için dört buğday istiyorum demiş. Böylece her karede bir önceki karedeki buğdayın iki katı buğday istiyorum demiş ve eklemiş. Sadece bu kadarcık buğday istiyorum. Şah kendisi gibi yüce ve kudretli bir şahtan isteye isteye 3-5 tane buğday isteyen bu din adamının küstahlığa varan alçak gönüllülüğüne sinirlenmiş ve ona bir ders vermek istemiş. Hesaplayın, hak ettiğinden bir tane fazla buğday vermeyin demiş. Hadi gelin beraber hesaplamaya başlayalım. Birinci kareye bir buğday koyuyorlar. Fakat biz bir nohut koyacağız. Evet, gördüğünüz gibi bir nohutumuzu koyduk. İkinci kareye de 2 nohutumuzu koyuyoruz. Üçüncü kareye 4 nohutumuzu koyuyoruz. Dördüncü kareye 8 nohutumuzu koyuyoruz. Alabildiğince koymaya çalışıyoruz arkadaşlar. Dördüncü karemize 2 katı olacak şekilde 16 tane nohutumuzu koyuyoruz. Arkadaşlar biz saydık. Boş boşuna ekranda saymayın. Beşinci karede arkadaşlar yine 2 katı olacak şekilde 32 tane nohutu yerleştirmeye çalışacağız arkadaşlar sizin için. Sadece sizin için arkadaşlar. Şu an kafamdan 64'ü nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikir yok ama olsun.
Evet, 32 tane. Şimdi 64'ü besmele çekip yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 64 tane nohut yerleştirdik. Şimdi bunun ilerlesi arkadaşlar 128, 256, 512'ye devam ediyor. Yani bu bizim herhalde burayı nohut ambarına çevirir diye düşünüyoruz arkadaşlar. O zaman biz gelelim hikayemize devam edelim. Şah'ın arkadaşlar görevlendirdiği kişiler 15. kareye geldiklerinde 1,5 kilo buğday vereceklerini, 25. kareye geldiklerinde ise vermeleri gereken buğdayın 1,5 ton olduğunu görüyor ama heyecanlanmıyorlar. Oysa 31. kareye geldiklerinde işin ciddi olduğunun farkına varıyorlar. Çünkü vermeleri gereken buğday 92 tona ulaşıyor. Hesaplamaya devam ediyorlar. 49. kareye geldiklerinde 24 milyon ton. 54. kareye geldiklerinde ise 771 milyon ton buğday vermeleri gerekiyor. Bu da arkadaşlar dünyamızın bugünkü ölçülere göre 1,5 yıllık buğday üretimi anlamına geliyor. 64. kareye de tamamladıklarında bugünkü ölçülerle dünyanın 1500 yıllık buğday üretimini vermeleri gerekiyor. Bu hikayenin sonu bilinmiyor arkadaşlar. Şah dersini aldı mı? Din adamına ceza mı verdi? Bir miktar buğday alıp gitti mi? Din adamı bilmiyoruz. Ancak şunu söyleyebiliriz ki satranç günümüzden yaklaşık 1300-1500 yıl önce bulunduğunu göz önüne alırsak din adamına olan borcumuz hala bitmiş değil.